Sevgili öğrencilerim, yeni öğrenmiş olduğumuz Y sesiyle yani Y harfiyle ilgili hızlı okuma metni. 4 tane metnimiz var. 4 tane metni birlikte okuyalım. Önce beni dinleyin. Daha sonra kendiniz aynı metinleri birkaç defa okuyun. Tekrar eden kelimeler, tekrar eden cümlelerden oluştu bu metin. Bu da hızlı okumamıza faydası olacaktır. Evet, okuyoruz. Yaman, yaman oyna, yaman oyun oyna, yaman onunla oyun oyna, yaman onunla iyi oyun oyna, yaman onunla oyun oyna, yaman oyun oyna, yaman oyna. İkinci metnimizi okuyoruz. Bunu durdurup sesi kesip kendiniz de okuyabilirsiniz. Deftere yazarsanız da, ben olsam ayrı bir hızlı okuma metin defteri oluştururum. Bu metinleri oraya yazıp akşamları veya müsait zamanlarda bol bol okurum. Evet, ikinci metnimizi okuyoruz. Aylin. Aylin uyu. Aylin yatakta uyu. Aylin tüylü yatakta uyu. Aylin tüylü yatakta yat uyu. Aylin tüylü yatakta uyu. Aylin yatakta uyu. Aylin uyu. Evet. Üçüncü metnimizi okuyoruz. Eymen. Eymen otlat. Eymen koyun otlat. Eymen inek koyun otlat. Eymen at inek koyun otlat. Eymen inek koyun otlat. Eymen koyun otlat. Eymen otlat. Evet, dördüncü metnimizi okuyalım. Eylül. Eylül ye. Eylül yemek ye. Eylül ekmekle yemek ye. Eylül 2 ekmekle yemek ye. Eylül ekmekle yemek ye. Eylül yemek ye.
Eylül, Y. Evet sevgili öğrencilerim, Y sesiyle ilgili, yani Y harfiyle ilgili bu ikinci videomuz. Birinci videomuzda Y harfiyle ilgili hece, kelime, harf öğretimi, cümle ve metin çalışmaları da yaptık. Bu videomuzda da yine okuma metinli 4 tane okuma metni getirdik ve beraber okuduk. Bu metinleri dediğim gibi, söylediğim gibi videonun sesini kısarak okuyabilirsiniz. Önce okuyucuyla birlikte, yani benimle birlikte takip ederek de okuyabilirsiniz. Ayrıca eğer imkanınız varsa ayrı bir defter tutup hızlı okuma defteri olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü bunları boş zamanlarımızda okuyarak okuma hızımızı daha da arttırabiliriz. Evet, yine yeni videolarla birlikte görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar sizinle olsun.